Bugün Hello Neighbor oynayacağım. Kolay, ay zor, orta, basit, kolayları yapacağım. Bunda bölüm iki falan yok. Elimizde böyle dümdüz olduğu için mobil direkt şuradan erkenden gidelim. Ya bak ben anladım top. O yoldan ne işte. Neyse. Hiç zıplamayı bilmiyor. Bak burada atlıyoruz, tamam mı? Sonra uy, ne oluyor? Ya neyse ilk zor. Oğlum az önce ne yaşandı? Şuraya gittim. Animasyon geldi. Şunları alın. Ya ay senin ben. İlk zor olandan başlıyorum. Öyle ne bir yattı. Komşu yattı. Komşu yattı, komşu yattı. Alın. Çık çık. Yes, go. Bak atlama izle. <laughs> Oh, tamam. Sorunumuz yok. Neyse orayı kırdım. Tüküreceğim. Gel lan. Gel gel gel. Şimdi ben sana güzel bir vuruş yapacağım. Tamam. Televizyon aldık. Gidiyor. Aa! Ya! Ya bak. Ben fırlattım. Bir tane nesne almam lazım. Nesne. Nesne nesne. Ama şimdi İçeride. İçeride.
Yes. Tamam. Atlama izle. Uy. İyi ki yere düşmedi. Yoksa ben burada sinirden patlardım. Adam ol adam. Bak işte buraya alıyoruz. Şöyle atıyoruz. Biliyorsun. Bak bak. Bye bye. Neyse. Şuradan bir güzel atlamayı yapmamız lazım. Bir de bug'ları göstereceğim. Bu videoyu bug'ı bug'ları farklı bir videoda yapacağım. Ya burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor az önce? Rusça yazı yazıyor. Açtım kapıyı. Bezirden başlıyor. Bir de bu Wilson uçurabiliriz. O da bug videosunda olacak. Uy. Ay shit man. Açalım. Şimdi. Gel gel gel. Gel gel gel. Oyunu. Hayırdır? Arkası dönükken nasıl yakalıyor? Yes. Reklam!
Böyle bir sorunla tekrar karşılaş.
Neyse ben şunu geçip geliyorum. Tamamdır. Mıknatıs alalım. Bu zor şey sayılır mı bilmiyorum ama şuraya geliyorsunuz. Hello Neighbor bilmiyorum. Adını ben bunu öğrencisiniz işte. Bak buraya geliyorlar. Şu kutuları alabilirsiniz. Veya şuradan çıkıp direkt şöyle şey yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü bazen yapamıyorum. Şöyle oluyor. Hatta şöyle oluyor. O yüzden bu daha iyi. İnşallah içeri atmamı. Bunu koymayacaktım. Şunu koy. Ya ne oluyor? Sen nereye gittin? Şuraya git. Uyuyor. Çok iyi. Hay tükür. La bu ne alaka? At şunu gözüm görmesin.
Şöyle direkt zıplayıp alabilirim. Ya bunu istemiyorum Clover. Heh. Şimdi şunu şimdi bitti. Bak bir de şöyle en basit yolunu da göstereceğim. Basit dediğimden. Görmedi. Lockpick! Lockpick'i attım. Salak ya. Salak ben ya. Ben salağım. <laughs> Tam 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 tamamdır. Ne olur ne olur ne olur. Ya! Tüküreceğim ya. Şunu da Korece yazılışı. Oy ye. Orada tamam. Salondan çıktı. Yatak odası. Ya bir insan yatak odasının kapının önüne giderken neden dışarı çıkar abi? Çok iyi. Enayi. Açtım açtım. Yes, tamamdır. Bunu alabiliyor mu? Aldım.
Ya! Buraya.
Aras, balık yapacağız.
Tamamdır. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerjimizi atıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz. Enerjimizi atıyoruz. Bak bak videosunda mükemmel bir bug'ımız var bununla ilgili. Bug sayılır mı bilmiyorum da. İşte kutuları koyarak şuraya atlayabiliriz veya şöyle. Böyle de atlayabiliyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. Çok iyi oldu. Tam kutu koymadan oradan atlayabilirsiniz. Mobilden yükleyin. Hiç ekstra ekstra almayın. Final de var. Bak. <laughs> Hayır ya. Çık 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 kafayı yiyeceğim. Oh tamam. İşte son anahtarımız. Ya! Şu gitarı. Yes. Oh yeah. Şu sandalyeleri al. Şunu açalım artık. Ha. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkarsam çok iyi olur. Hiç o seslere bakmayın. Koş. Bye bye. <laughs> Bodrum bölümüne geldik. Bodrum bölümüne geldik. Haydi bismillah. Hadi açıl. Burada mobil olduğu için şuralara falan başlıyorsunuz, açılıyor işte. Hadi. Şunu al.
Şuradan çıktık. Bunu elinize alın. Bunu buraya için. Ben gidiyoruz. İşte buradan gidiyoruz. Şu el fenerini alın. Ben iki kere mi zıpladım? Yoksa ben yanlış mı görüyorum? Yoksa ben mi bir şey yap? Şu manken hiçbir şey yok. Açtık kapıyı. Tamam. Duvara kırın. Sonra cama. Bunu böyle koyuyorsunuz. Koyamıyorsunuz. Şöyle koyun. Heh, tam bu şekilde olacak. Sonra bir tane tuğlayı alın. Şu üste atın. Hoppala zıplayın. Bekle. Zıpla. Böyle geçin. Bu en basit yoluydu. Kolay yol. Tamam, açtı çıksınız. Ben buradan çıkamıyorum diye soracaksınız. Arkanıza dönün. He, indir varsa sizde. Burayı şey yapın. Elime elime korkmayın, hiçbir şey yapmıyor. Yapıyor da kovalıyor burada. Dozu ve oyunumuz burada bitti. Şimdi orta yolunu göstereceğim. Orta. Yani basit yolunu. Şurası açılsın. Bunu hatta bölüm bölüm yapsam bu en basitiydi arkadaşlar. Diğer video için bin beş yüz like istiyorum. Hadi görüşürüz.